Sizin en üstününüz, Allah'tan en çok korkanınızdır. Türkçü, Kürtçü değiliz, ümmetiz! İnne hadihi ümmetüküm, ümmeten vahide! Dinini tanı, ne olalım? Velteküm, olunuz! Emir bu, Allah'ın emri! Olunuz, Türkçü, Kürtçü değil, ne? Velteküm, minküm, ümmet! Ümmet olunuz! Ölçülük yok, lisan ayrımı yapmayın! Türkçe, Türkçe, Lazca, Çerkeçe, Gürcüce, Arapça Bütün lisanlar Allah'ın yarattığıdır Lisanları Rab Allah'tır. Türkçe konuşuluyor hocam Tabi Almanca konuşuluyor o da konuşulsun İşgal kuvveti İngilizce'den sınıfta kalınıyor bu ülkede Fransızca'dan kalınıyor Bırakın da Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin Milli Kahraman Şehzaidinde Lisanı bu ülkede hür olsun bırakın Bırakın hür olsun Milli kahraman Çerkez Efe'nin de lisanı bu ülkede hür olsun.